Softaoğlu Mehmed Pehlivan 1786 yılında Bursa'nın Kite kazasının Demirci köyünde, bu köyde doğar. İlk güreşlere katıldığı yer Demirci'nin tam güneyindeki şimdiki Bayraklı Dede dedikleri Fuğla Dede Tepe. Babası da zaten başpehlivan. Eniştesi Araboğlu zaten o da sarayda başpehlivan. Softaoğlu'nun namı eniştesini Bursa Atıcılar'da Çayır'da yendiği zaman ortaya çıkmış. O zaman artık Bursa'nın başpehlivanı o sayılıyor. Softaoğlu'nun bir özelliği var. Mesela anlattıklarına göre 190 kilonun üzerinde. Ejderha gibi bir adammış. En iri başpehlivan.
Padişahın pelvanla koca pelvan baş başa kalıyor.
4 saate yakın İskender Pehlivan'la yaptığı güreşte hiç yorulmamış.
Gerekirmiş ki padişahın pelvanı yeneceği zaman o pelvan padişahtan müsaade alırmış. Nasıl? Padişaha doğru bakarmış. Padişah ona eğer başını böyle yaparsa bu pelvanı yenebiliyor. Yapmıyorsa yenemiyor kurallara göre. Pelvan da acemi olduğu için, güreşen adabını tam bilmediği için, o şimdi onu ayağına çelme takan, ense tokat vurkan bakan koca pelvan bunu el ense yapıyor, yere vuruyor. Bu bir gerçek. Padişah demiş ki, bu adamı yok edin demiş. Ama bunu veziri korumuş, veziri. Bir de bunun bazen böyle annesinden istediği bir şey oldu bizde dönemde.
Annesi yapmadığı zaman eski evlerde ağaç direkler olur, böyle orta direk dediğimiz, onu tutar, sallayayım mı? Yani evi sallarım, göçürürüm gibilerden yapar ama annesi de aman oğlum hemen yapıyorum deyip yaparmış.
Softaoğlu Mehmed Pehlivan Sultan Murad'ın huzurunda ikiz Osman'la güreşiyor. Şimdi güreşe başlamadan önce sarayın eski baş pehlivanı onu elini omzuna koyup nasihat gibi bir kıta okuyor. Buna derler Softaoğlu, analar zor doğurur böyle oğlu. Gözlerini aç, ikiz Osman Pehlivan, açmazsan açar Softaoğlu.
Bursa için canla başla.